Mehmet Ali Çelebi yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Ankara'da doğdu. Babası Muharrem Çelebi banka veznedarı, annesi Rukiye Çelebi gardiyandır. Annesi Amasya cezaevinde görevliydi. bin dokuz yüz doksan yılında Amasya Atatürk İlkokulu'nda öğrenimine başladı ve bin dokuz yüz doksan beş yılında bitirip Amasya Anadolu Lisesi Ortaokul bölümünde okumaya başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında birincilikle bitirdi bu okulu. Tüm diğer sınavları da kazanmasına rağmen ağabeyi Volkan'ın askeri lisede okumasının etkisiyle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendi isteğiyle Maltepe Askeri Lisesi'ni seçti. iki bin üç yılında İzmir Maltepe Askeri Lisesi'nden birincilikle mezun oldu. Kara Harp Okulu'nu dördüncülükle bitirip iki bin yedi yılında diplomasını Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mehmet Yaşar Büyükanıt'tan aldı ve Teğmen rütbesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı. Mehmet Ali Çelebi, Kara Havacılık Komutanlığı'nda bir senelik eğitimden sonra helikopter pilotu oldu. Mehmet Ali Çelebi on sekiz Eylül iki bin sekiz tarihinde Ergenekon davasında terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla gözaltına alındı. İki gün sonra tutuklandı. İki yıl sonra yirmi yedi Eylül iki bin on tarihinde hakim karşısına çıkarıldı. Mehmet Ali Çelebi kumpas davalarından dolayı kırk bir ay cezaevinde yattı. Telefonuna adli emanette sehven terörist numaralarının eklendiğini ve delil üretildiğini bilirkişi raporlarıyla belgeledi. yirmi Mayıs iki bin on bir tarihinde tahliye edildi. Ekim iki bin on üçte tekrar tutuklandı. Ergenekon davasında on altı buçuk yıl hapis cezası aldı ancak daha sonra delillerin sahteliği nedeniyle serbest bırakıldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ve İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal'ın nikah şahitliğinde Silivri duruşmaları sırasında yirmi Ağustos iki bin on tarihinde tanıştığı hemşire Kezban Mere ile Hasdal Askeri Cezaevindeyken otuz Ekim iki bin on üç tarihinde evlendi. Bir çocuğu var. Mehmet Ali Çelebi iki Mart iki bin on dört tarihinde cezaevinden tahliye oldu. Yaşadıklarını iki bin on dört yılında Teğmen adlı kitapta anlattı. Kitabı Genelkurmay Başkanlığı tarafından soruşturma geçiren Çelebi'ye davet edildiği söyleşi ve konferanslar içinde uyarılar geldi. Tahliye olduktan sonra savaş helikopteri pilotluğu görevi verilmeyen Çelebi, kendi isteğiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli oldu. Emeklilik sonrası siyasete girme kararı aldı. Bilgi Adam Yazılım ve Veri Tabanı uzmanlığı eğitimini başarıyla bitiren Mehmet Ali Çelebi, Sabancı Üniversitesi Bilişim Teknolojileri bölümünde yüksek lisans eğitimine devam etti. İngilizce ve Almanca bilen Mehmet Ali Çelebi'nin PADI Açık Deniz Dalgıç Sertifikası bulunuyor. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılan seçimler için C H P'den milletvekili aday adayı oldu ancak aday gösterilmedi. Mehmet Ali Çelebi on altı on yedi Ocak iki bin on altı tarihleri arasında gerçekleşen C H P'nin otuz beşinci ve otuz altıncı olağan kurultayında parti meclisine girdi. iki bin on sekiz genel seçimlerinde C H P'den milletvekili seçildi.
yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazarak parti politikasındaki rahatsızlıklarını dile getiren İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, Karabük Milletvekili Hüseyin Avni Aksoy ve Yalova Milletvekili Özcan Özel C H P'den istifa ettiklerini duyurdu. on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde kurulan Muharrem İnce'nin Memleket Partisi'ne katıldı. yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Memleket Partisi'nden de istifa etti. Mehmet Ali Çelebi on bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde AK Parti'ye katıldığını açıkladı.